Değerli dostlar, bugün sizinle yine çok fenomen bir dizi olan Cennet Mahallesi'nden bir hikayeyle geldik.
Haydi biraz uçurun.
Dizide Özkan Uğur'un canlandırdığı Tunç Gedikoğlu karakteri Beter Ali ismiyle mahallelilerin içine sızmış, onların özel hayatını incelemiş ve bunu bir kitap yapıp onların da iznini almamıştır.
Demek ulan sen bize oyun oynadın ha. Tükürün şunu suratına bir.
İşte burada mahalle sakinleri özel hayatlarının izinsiz bir kitaba dökülmesine son vermek, yani kişilik haklarına yönelik bu saldırıyı sonlandırmak istiyorlarsa men davası açacaklar. Bu yüzden uğradıkları bir zarar varsa tazminat davası açacaklar. Son olarak da karşı tarafın elde ettiği kazancı istiyorlarsa vekaletsiz iş görme davası açacaklar. Burada kıymetli sanatçımız Özkan Uğur'a rahmet diliyoruz. Kendisi ülkemiz için çok büyük bir değer yaratmıştır. Nur içinde yatsın, sevgiyle yatsın.
Ne yaptım ne ettimse olduramadım ama kopuktu kopuktu zincir, olduramadım. Ne yaptım ne ettimse olduramadım. Hambalele yambale yom baleya, hambalele yambale yom bom, hambalele yambale yom bale.